Evet arkadaşlar, yeni bir dil nasıl öğrenilir, nasıl öğrenilmezden yani iki dakikaya yakın video yapıp hem short hem long versiyonunu yükleyebiliriz. Evet, en sayıda dil biliyorum videosuna da gerek var mı bilmiyorum bu noktada ama onu da yapabiliriz. Çünkü yeterince şey var arkadaşlar, malzeme video üretmek için şu an. Kalemlikten başlayalım. Evet, iyi bir kalemlik gerekiyor. Bunun içinde on dilden Venedik rehberimiz var. Hemen onu da çıkarayım üşenmeden. O çok önemli gerçekten. O her şeyden daha önemli. Kalemliğimiz koala. Koalalı kalemliğimiz on, on dilden Venedik rehberimiz arkadaşlar. Bu dilleri sırayla, neyse bu video biraz hızlı yapmam lazım. O yüzden şunu göstereyim. Bundan öğrenmiyorsunuz hiçbir zaman. Bu ezbercilik anlamına geliyor. Çok kötü. Tamam mı? Türkçe açıklamalı sözlükleri tavsiye etmiyorum. Bu Türkçe açıklamalı İtalyanca, Türkçe açıklamalı Fransızca. Bu çok daha iyi mesela. İspanyolca, Fransızca en azından benzer diller. Tamam. Bir, ikisi dilden birini biliyorsunuz anlamına geliyor. İngilizce açıklamalı, İngilizce açıklamalı, İngilizce açıklamalı. Öyle oymaz böyle olur. Bak gördünüz mü? Monolingual ideal arkadaşlar. Monolingual, monolingual. Alttaki monolingual. Bu German Grammar İngilizce açıklamalı. Ama Hollandaca kitabımız serinin üçüncü kısmıymış. Onu yeni fark ettim. Neyse. üç yazıyor üzerinde bakın. Course book yazıyor işte. Ders kitabı üçüncü serinin sonuncusuymuş arkadaşlar. Başlıklarını yazıyor aslında. Arkasında, en arkasında galiba. Ya da önünde de olabilir, bilmiyorum. Utrecht ile ilgili olması önünde yazıyormuş. Utrecht ile ilişkili olması çok iyi bir şey ama. Kunt you me helpen, help you me even, zal ik you even helpen. Bu yani zal ik you even helpen. Hepsinde help kelimesi geçiyor. Help serisi gibi bir şey arkadaşlar. Yani ön sözün altında Utrecht yazıyor. Utrecht önemli bir yer işte. Şu Venedik rehberimiz Fransızca. Bu da artık olmazsa olmaza dönüştü. Yani evet, olmazsa olmaz. Venedik rehberimizi de gösterelim arkadaşlar. Bu da işte Venedik'in tarihini falan, mimari binalarını falan her şeyini gösteriyor.
Böyle bir yurdu Zerdüşt, bunun Türkçesi yanımdaydı, unutmuşum son anda. Tamam mı? Alef var. Alef'in de İngilizcesini son anda unuttum arkadaşlar. Bu da tüm fiilleri cümlede kullanan çok güzel bir kitap. Aslında bunun Hollandacası falan elimize geçse çok iyi olacak. Neyse arkadaşlar. Never say never diyelim şimdilik. İyimser olalım. Evet, bu videoyu bu şekilde yükleyelim, bence ideal oldu. Yeni bir dil nasıl öğrenilir ama bundan short yapamayız. Short için ayrı bir çekim yapalım. Yeni bir dil nasıl öğrenilir arkadaşlar? Son bir kez tekrar ediyorum. Böyle Collins serisi gibi İngilizce açıklamalı olsun ya da monolingual olsun. Bu kitap çok iyi mesela. Almanca Münih'te basılmış. Almanca'yı Almanca anlatıyor ya da English Grammar in Use gibi direkt bir taraftan alıştırma, bir açıklayıp bir taraftan alıştırma yaptıracak kitap. Ya da şuradaki Collins Almanca serileri gibi olabilir. İngilizce açıklamalı. Yani biraz nasıl bir kaynaktan öğrendiğiniz çok önemli uzun vadede süreklilik adına. Bu rehberin de bende normalde İngilizcesi var. Antalya'da kaldı. İyi günler. Have a nice day. Bye.